Öngörülebilirlik süresi tekrar daraldı ve inanın işte e, Merkez Bankası son enflasyon raporunu açıkladığından bugüne geçen süre ne kadar bakalım ve e, yıl sonuna kalan süre bu kadar az olmasına rağmen yıl sonu tahmini tutturamıyor artık. Yani bırakın orta vadeli program üç yılı, e, bunun ben e, şu anda en önemli problemimiz olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Para politikasının etki alanı belli, sınırları belli. Onun gücünü çok aşan e, gelişmeler, e, siyasi gelişmeler, jeopolitik gelişmeler, e, küresel gelişmeler ya da yurt içinde bize özgü e, gelişmeler yaşandığında her seferinde biz e, tekrar geriye sarmak durumunda kalıyoruz. Tekrar o tereddüt oluşuyor. Beklentilerin bozulmasına ve e, bu konudaki politikanın da etkisinin azalmasına neden oluyor. Yani bu tekrar durağan bir hale gelmeden e, şu anda konuştuğumuz ne desek e, bir ay sonra e, tekrar gözden geçirmemiz gerekebilir. E, bence en önemli sorun şu anda bu. Akılda kalması gereken şey e, iki bin yirmi altı öngörülerini bile paylaşmanın riskli olduğu bir belirsizlik e, döneminin e, olması ve bu belirsizliğin giderilmesi için de gerçekten e, enflasyondaki gerçekleşmelerin, Türkiye'deki bir ayın nasıl geçtiğinin e, görülmesi gerekiyor. Bu durulduğu zaman biz de daha uzun vadeli öngörülerde bulunabiliriz.